Merhaba canlar, GAMEMANIA kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün babamla kemiklerimizi kırıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün <laughs> kemiklerimizi kıracağız. Bakalım yüksekten uçarak atlayacağız. Kemiklerimiz kırılacak. En çok kemiği kırdığımız zaman daha çok yüksek puanlar alacağız. Bakalım neler yaşayacağız, görelim.
Bakalım.
Eğlenceli bir oyuna benziyor. Hadi başlayalım bakalım. Geliyoruz arkadaşlar, şu an bizde asılı olan bir balonumuz var. Shift'e basılı tuttuğumuzda balon havaya uçuyor. En yüksekten kendimizi boşluğa bırakıp da kemiklerimizi kırmaya çalışıyoruz. Böyle uçuyoruz, en yükseğe çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz ve kendimizi boşluğa salacağız.
Bakalım.
Attık bakalım aşağı ne olacak? Düşüyor. Üf. Aman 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 aman. Ay, köye kadar indik. <laughs> Aşağı kadar yuvarlandık. Üf. Bakalım kaç kemiğimiz kırıldı. Evet. Oo, ayak bileklerimiz, el bileklerimiz ve tek omzumuz kırılmış.
Vay.
Bakalım daha iyisini başarabilecek miyiz?
Neredesin? Heh, buradasın.
Tepedeyim.
Gel.
Evet.
Hadi.
Evet, uçuyoruz.
Hop, ben kendimi attım.
Bu sefer ben şuradaki boşluğa atacağım kendimi, çukura. Bakalım içine girebilecek miyiz? Evet.
Ben girdim bir kere ona.
Aha. Üf. Of. Ah.
Ben bir kere ona girdim.
Oo, çok fena vurdu bu sefer kafayı. Hemen hemen her tarafımız kırılmış yani.
Benimki o kadar değil.
Bir tek karnımız hariç her tarafımız kırılmış.
Ben 200 almışım. 200 kemik kırmışım.
Ana, 200 kemik mi?
Evet.
Bakayım bu sefer ne olacak arkadaşlar.
Ben taşlık alana çarpacağım kendimi.
Burada yüksek bir yerler var mı? Burada, arka tarafta ne var? Hiç bakmadık arka tarafa. Arka tarafta bir şeyler yok. Düşecek. Aa, şu variller var ya, variller, benzin varilleri var. Üzerine doğru bir atlayalım bakalım ne olacak Muhammed'im.
Benim gerçekten kulağım çınladı.
Gördün mü şu benzin varillerini sen?
Ha, ben gördüm. Ama benim gerçekten
Ama onu tutturabilmek çok zor işte.
kulağım çınladı.
Of. Ah aman.
Karakterim
Ay. Oh. Oo, o neydi be?
ben 3444 kemik kırmışım.
Oo. Ne oldu ya? Öldü. Kafamız gitti, öldü. <laughs> Ölü müziği çalıyor. Demek ki öldük kafamız, çünkü kafatasımız yok olmuş. Tekrardan oynayalım bakalım ne olacak.
Bu sefer o şeye çarpmamız lazım. Varillere tutturabilirsem demek ki en çok puan alacağız.
Oo.
Varillerin üzerine düşebilirsek.
Ben düşmeye çalışıyorum şu an.
Ama varillerin üzerine hiç düşemiyoruz ki. Hep sıyırıyorum varilleri.
Ben reset yapıyorum.
Aha, varillere doğru gidiyorum. Ah, tüh, tutturamadık. Oh, o neydi?
Ben varile çarptım ve kulağım çınlıyor şu an.
Patladı mı varille çarpınca?
Evet, harbiden kulağım çınladı karakterimin.
Çok puan alamadık. Hala rekoru kıramadık. Bakalım rekoru kırabilecek miyiz arkadaşlar?
Oo, bir de balonla uçuyorum.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Evet, yeniden bir atlayış yapalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Ana, düşüyoruz.
Ben varile çarpmaya çalışacağım.
Üf. Aman. Oy.
Oh.
Oh.
Ah.
Aa. Yeni bir atlayış daha yapacağız. Bakalım ne olacak. Şurada Çin Seddi mi var? Oraya nasıl çıkıyorlar acaba? Çok yükseklerde böyle borulu bir yer var.
Hı.
Gördün mü sen orayı?
Onlar level kastıkça oluyor.
Ben yüksek puanımız yükseldikçe oralara gidiyoruz herhalde.
Oo, ben bayağı bir kemik kırdım. Varile de çarptım.
Aman geliyor.
Ben level 2 oldum.
Oh! Ağaca çarptım. <laughs> O nasıl bir şey oldu? Aman! Bir de buradaki kaya. Uf! Aman! Oh!
Ben haritalara gidiyorum.
Oh! Bu sefer bayağı bir kemiğim gitti ama.
Benim kaç liram varmış? Ben karlı haritaya geçiyorum.
Ben zaten karlı haritadayız biz. Hangi karlı haritayı diyorsun?
He?
Zaten karlı haritadayız.
Hayır, A2'ye geçtim ben. Daha yüksekteyim.
Evet, yükseldik, yükseldik, yükseldik. Balonumuz söndü ve aşağı düşüyoruz.
Oo.
Ah!
Şimdi ben fena düştüm.
Uh! Uh!
Uf!
Uh!
Ekranım beyaz oldu. Ne oluyor?
Ah! Hastaneye kadar geldik.
Uf!
<laughs>
Ben fena kemik kırdım.
Hastaneye kadar geldik. Bu XP'miz gitgide düşüyor.
Şu an
Niye? Çünkü levelimiz yükseldikçe XP'miz de daha da düşüyor arkadaşlar. 275 XP daha alırsak level atlıyoruz. Bakalım.
ben level 3'e yaklaştım.
Evet.
Şimdi bir daha atlayalım.
Atlayalım. Level 3 olacağız birazdan.
Hop. Ben en sonda kullanacağım o balonu. Hop.
Evet.
Uf.
Of. Aman.
Oh.
Uy.
Oh.
Ah.
Hadi. Hadi.
Ah. Oh.
Oh, şuradaki varile çarpacağım.
Oh. Oh. Oh, suyun içine düştüm.
Şuradaki varil. Hadi.
Aa, level atladım arkadaşlar.
Tutturdum.
Level 3 olduk.
Oo.
Level 4'e atlamak için 6391 XP'ye ihtiyacımız var.
Uf. Of.
Bakalım tamamlayabilecek miyiz?
Ben şu an 80.000 kemik kırmış olmalıyım.
Bir yukarıdan balonla çarptım. Bir varille değdim.
Ben hala şu varillere şey yapamadım, çarpamadım ya. Varillere bir değsem ne olacak bilmiyorum.
Benim ekranım iki kere şey oldu, beyaz.
Aa.
Şimdi Shops'tan ne alalım?
Aa. O.
Stars. Evet. Yeni harita.
Oh. O neydi be?
A3 60.000.
Çok sert geldi.
Ben A3'e gitmek istiyorum.
Ah. Uy, ne biçim kemiklerimiz kırıldı ya. Tam tamına 45 tane kırığımız var.
45 mi?
Evet, hastaneye gitsek onarmaktan bizi tamir edemezler. Her tarafımızı alçı yaparlar.
Alçın mı?
Evet, alçı yapıyorlar ya.
Evet, onu biliyorum. Alçı yapıyorlar.
Evet, sıradaki atlayışımız geliyor, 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 geliyor.
Ne? Neredesin?
Atladım.
Nereye gittin ya?
Abo. Oo. Tamam, şu aha varillere çarptım.
Seni gördüm.
Of, patladı variller. Uuu, variller bizi Fizan'a kadar uçurdu.
Evet.
Ana.
Uçuruyor onlar bayağı bir.
Oy. Amanın. Oy oy. Bu sefer bütün kemiklerimi kırdım Muhammed.
Ben fena çarpacağım.
Ana. Bakayım kaç yüz tane kemiğimiz <laughs> kırıldı.
Ben de öyle zannediyorum ama o kadar da kırılmıyor.
Aa, 67 tane kırığımız varmış.
Vay!
Bu sefer bayağı kırdım ama. Ama neden hep ayak? Göğüs kafesim de az biraz zedelenmiş. Bak, daha önceden göğüs kafesim bu kadar zedelenmiyordu.
Hı, benimki tam zedeleniyordu.
İlk defa zedelendi. Göğüs kafesin. Vay be.
Evet.
Ama ayağımla bacak kemiğim tam kırılmış. Kıpkırmızı olmuşlar.
Tam mı?
Evet. O patladı ya, ondan oldu.
Ha.
Aa, varilleri yok etmişim, buradaki varilleri. <laughs> Hala yangın çıkıyor orada. <laughs> Sıradaki varillerimiz nerede? Aşağıda var mı varil? Şu aşağıda varil var da oraya bir türlü denk gelemiyorum. Bakayım oraya gidebileceğim mi? Aman aman.
Hop.
Amanın. Amanın.
Oo, beni bayağı bir fırlattı o.
Amanın. Aman. Aa, varillere gel. Aa, sıyırdı, vuramadık ya. Tüh.
Aa, ben vuracağım sanki.
Ben vuramadım.
Aa, ben vuruyordum ya.
Patlatamadık varili.
Ben vuruyordum.
Ama bayağı gene kemiğim kırıldı yani. Aa, bu arada level 4'e az kalmış.
Aa.
Hadi bakalım.
Aa, ben de level 4'e az kaldım.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir oyun. <laughs> Oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Komik. Gerçekten de komik bir oyun.
Komik. Evet. Çok komik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Evet. Aa, buradaki yeniden gelmiş buradaki variller. Direkt onları atlayayım bakayım şöyle ne olacak.
Hayır atlama, ben atlayacağım.
Aha patladı. Oy, beni geri fırlattı. <laughs> Ana geri geri gidiyorum.
Ya ben atlayacaktım.
<laughs> Yukarıya doğru geri geri gittim.
Aa, beni gördün mü?
Kayıyorum. Yok görmedim ki. Neredesin sen? Ben aşağı doğru kayıyorum. <laughs> Sanki kay kay bacakları falan kırılmış benimkisinin.
Ay, wow.
Aa, tepeden aşağı yuvarlandı. Uy, en aşağı gittim. Anam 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 anam. Uy uy uy, ne kafa kaldı ne göz kaldı ne bacak kaldı.
Oo. Oo.
Her tarafım yamuldu. Üf, o ne?
Benimki de.
61 tane kırığım var. Bu sefer var ya <laughs> yarıdan fazlası kırılmış. Her taraf kırıldı.
Ben şu an öyle bir kendimi bırakacağım ki.
Evet, son leverimi zaten lever atlayacak şimdi herhalde.
Oh. Ben bir şey yapamadım.
Uçuyorum, uçuyorum.
Ben bir şey yapamadım az önce.
Hop, geliyorum. Uf, çok sert bir iniş oluyor. Amanın. Uy, kulaklarım çınladı.
Oh.
Amanın. Uy.
Uçuyorum.
Uy. Aman. Aman aman. Uy, oh, oh.
Uf.
O neydi be?
U, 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 u.
Ah, çok sert bir iniş oldu. Ama kafama bir şey olmamış. Kafam zedelenmemiş ama vücudumun her tarafı kırılmış.
U. Ben de çok şey oldum.
Evet, tekrardan deneyelim.
Tekrardan.
Ya biz atlıyoruz atlıyoruz, her tarafımız kırılıyor. Yeniden tamir oluyoruz. Yeniden yukarı çıkıyoruz. Bu nasıl bir iş ya?
Evet.
Evet, geliyoruz. Sen nereye doğru gidiyorsun?
Aa.
Neredesin?
Ben şu an gidiyorum.
Evet. Atladık. Aa, variller, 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 varilleri, variller.
Uf.
Aa, sıyırdı.
Ben şeye vurdum.
Varilleri vuramadık.
Varlere gidiyordum.
Aşağıdaki varilleri tutturabilecek miyiz? Ya ben bu varilleri hiç tutturamıyorum ya.
Ben tutturabiliyorum da.
Ah, köye kadar geldim. Suyun içine <laughs> girdi. Aa, yeniden balonla uçabiliyorsun.
Oh.
Biliyor musun sen onu?
He?
Atlıyorsun ya aşağıya. Böyle düşerken düşerken yeniden balonu uçurabiliyorsun.
Hı hı.
Mesela en aşağı kadar düştün ya. En aşağı düştükten sonra tam düşerken bir daha balonu uçurabiliyorsun.
Hı hı.
Tekrardan yere düşüyor. İki kere kırmış oluyorsun her tarafını.
Ha. Ben şu an bir tane harita alacağım. Çok yükseğe çıktım ben.
Evet. Ben şu an varilleri bu sefer tutturacağım. Bakayım ne olacak.
Uf.
Of. Üf. Oy, variller ne biçim patladı ya.
Oo, ben çok yukarıdayım.
Bak sağ tarafta sarı bir yer var. Görüyor musun sen onu?
Sağ taraf mı?
Evet, ekranın sağında sarı olan utility yazıyor ya.
Ha.
O balonu uçurma gücün senin.
Ha.
Onu bitirmezsen yarım yarım kullanıp yeniden uçurup yeniden düşebiliyorsun.
Biliyorum onu.
Hastanenin üzerine çıktım ben.
Ben şu an en yüksekteyim.
<laughs> Ay, 68 tane kırığım var bu sefer benim. Hastanenin üzerinde düştüm. En son hastanenin üzerine düştüm.
68 mi?
Şimdi ben çok iyi bir atlayış yapacağım çünkü dağın en tepesindeyim.
Oo, bakalım. Geliyorum.
Gidiyorum. Evet.
Evet, bu taraftan düşeceğim bu sefer.
Kayıyorum.
Amanın. Uy.
Uf. Uf.
Ay kafam. Uy karnım.
Ben bayağı bir kemik kasarım böyle.
Uy kemik. Kemiğim.
Seni gördüm, ne yapıyorsun, uçtun.
Ben uçuyorum, <laughs> düşüyorum, uçuyorum, düşüyorum, düşüyorum.
Oo.
Üf kafam. Ay bacağım.
Bende bir sıkıntı var.
Uy aman, aha ağaca çarptım.
Oo. Oo. Uhu. Uhu.
Aa.
Oo.
Oo, bu sefer nasıl bir düşüş yaptım öyle ya.
Aa, birlikte çarptık.
Aa, çarpıştık.
<laughs> Çarpıştık.
<laughs> Aa, 55 tane kırığım var benim. Ama niye bu kadar az oldu bu sefer onu anlamadım.
Hı? Nasıl?
Bu sefer az kırığım oldu. Yani 55 tane.
Az mı? Ben bayağı bir kırığım var benim. Balonla uçuyorum ve
Evet. Arkadaşlar yeni bir bölüm alalım. Bu bölüm artık kolay gelmeye başladı. Hangi bölümü alsak acaba?
A2 al, sonra A3 al, sonra A4 al, sonra A5'i alabilirsin.
Niye direkt A3'ü alamıyor muyuz? Alamıyoruz. Çünkü 2'yi önce almamız lazım. A2 en tepe. Uf. Karlıların en tepesine çıktık.
Ben senin daha da tependeyim.
Biz burada her tarafımızı kırabiliriz. Rekor kırarız burada.
Hayır, ben senin daha tependeyim.
Bakalım burada kaç kıracağız rekorumuzu.
A5'e kadar var.
Geliyoruz. Amanın. Amanın. Of.
Fena vurdum.
Ay. Amanın. Ay. Uy.
Aa, uçur balonu.
Ua. Aa.
Balonu uçurdum.
Ey.
Uf.
Of. Ay.
Gidiyorum şu an.
Oo, suya düştük.
Taşlardayım.
Evet arkadaşlar. Yeni bir atlayış yapalım bakalım.
Oo.
Geliyoruz. Hop. Atladım aşağı. Şurada sivri bir yer var. Oraya çarptık mı ne olacak bakalım. Amanın uf, kulaklarım çınladı resmen.
Beyaz ekran mı çıktı?
Evet.
Ben de öyle oluyorum bazen.
Bazen kulaklarımız çınlıyor. Aman. Oy, kemiklerimiz kırıldı. Oh. Aman bu sefer ne kafa kaldı ne göz kaldı bende. Üf, o neydi? Aman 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 aman. Oy, kolum bacağım her tarafım gitti.
Of.
Aman o neyi? 83 tane kırığım var. Bu sefer rekor kırdım. 83 tane de kolay değil. En çok kırıklardan biri oldu herhalde.
Ben daha da çok kemik kırdım.
Evet, sıradaki atlayışımız geliyor.
Uf. Uf.
Uçuyoruz. Bu sefer balonu en sona kadar uçurdum balonu. Aman bu sefer fena düşüyoruz.
Benim göğüs kabuğum çok kırmızılaştı.
Üf. Ay. Oo, bu ne? Ah.
Benim göğüs kabuğum çok kırmızılaştı.
Amanın. Oy. Uf, bir de bombaya çarptık. Amanın. O neydi be? Au. Çok fena. Sanki var ya kendi kemiklerim kırıldı. <laughs> Aa, 66 tane kırık var bu sefer.
Ben rekora gidiyorum.
Sende en çok rekor kaç oldu Muhammed'im?
Dur, şimdi rekor olacak. Uf.
Evet, tekrardan bir atlayış. Kaç kemik kırığım var ona bak bakayım.
Uf.
Rekorun kaç olacak? Geliyor. Atladık.
Kaç olmuş?
Geliyoruz. 42 tane. Amanın üf.
Totalde 42 50 runs yapmışım.
Kulaklarım kulaklarım. Of.
13 skor yapmışım.
Aman.
Şimdi diğer harita kaç liraymış? Bakalım hemen.
Arkadaşlar bir türlü rekora gidemedik. En fazla 83 kırığımız oldu. Bakalım bu sefer kaç kırığımız olacak. Aman geliyoruz. Ay.
Ben şu an
Ay. Uy. Of. Ay. Amanın. Ay. Oh, ağaca çarptım. Ah. Ah.
durun, gidiyorum.
Ay. Aa, burada bir tünel var.
Tünel mi?
Aşağıdaki tünelin içinde bir tünel daha var.
He, ben onu gördüm.
Oraya girebiliyor muyuz düşerken acaba?
Ben gördüm orayı. Buzlu bir tünel değil mi?
He. Evet, ben de atlıyorum şu an. Ama bu sefer en tepeye çıkıp atlayacağım. Evet.
Ben senin yanından düştüm.
Ama bayağı bir uçtum havaya. Of. Ay çatır. Oy çatır çutur. Aa, ağaca takıldım. Aa, çok atlayamadım. Ağaca takılıp kaldık. Zaten 30 tane kırığımız olmuş. Arkadaşlar bu sefer güzel bir yere çarpacağım. Dur bakalım. Geliyor, geliyor, geldi. Atlıyoruz. Evet. Amanın. Oy. Amanın amanın. Ah. Oy. Oy. Ay, kaymaya devam ediyor. Aman ağaca. Aa, ağaca takıldık. Ah, kurtuldu ağaçtan. Ah, kayalıklara doğru gidiyor. Üf üf. Aa, kayalıklarda kaldık ya. Aa, 40 kırığımız var. <laughs> Fazla kıramadık. Ama gene de 6 leveli bulduk. Arkadaşlar bugünlük oyunumuz da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten çok keyifli bir oyundu. Doya doya kemiklerinizi kırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrardan yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.